Merhaba değerli izleyenler. Evet, Akkuş Gökçebayır Tifidüzü'ndeyiz. Tifidüzü'nde videolarımız tüm hızıyla devam ediyor. Evet, bugün e, Tufangil'den Ali Erler, Ali amcamızı ziyaret edeceğiz. Evet, kendisiyle sohbetimizi başlayalım. Az. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ali amca nasılsın?
İyiyim be.
Halin keyfin nasıl?
Çok iyi.
Ver elimi mübarek elini öpeyim.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba Altun abi. Yenge hanım nasılsınız?
Merhabalar.
Merhabalar.
Teşekkür ederim. Merhabalar.
Evet, şöyle yanına oturayım Ali amca.
Evet.
Ali amca Tufangil'den ee, suya basma. Eh. Ali Erler aynı zamanda
Suya.
Beri gel oğlum.
kendisi de benim babamın amcası olur.
Ha.
Benim de e, amcam olur.
Evet.
Dedemin kardeşi. Evet Ali amca.
Ha.
E, Tifidüzü'ndeyiz. Bugün güzel videolar çekiyoruz. İlk baş senle başlayalım dedik.
Evet.
E, nasılsın, iyisiniz?
Çok iyi.
İyi, halin keyfin yerinde.
İyi şimdi gel iyi.
Evet Ali amca.
Ha.
E, yaşın kaç Ali amca?
Yaşım doksan.
Abi.
Yaşın doksan. Tam doksan mı?
doksan.
Yani
Ben doksan küsür diyebilirim ama seksen dokuz.
Tam doksan değil. seksen dokuz.
<laughs> Küçültüyor.
<laughs>
<laughs> Küçültüyor. Kaç?
doksan üç.
doksan üç mü?
seksen dokuz. <laughs>
Bak şimdi yenge hanım doksan üç dedi.
pek anlaşamıyoruz o konuda.
doksan üç, doksan üç olsun canım.
<laughs>
Adam kendini seksen dokuz yaşında hissediyor.
doksan üç olsun.
Evet.
Ya belki yetmiş yaşında hisseder. Ya bu ruhu Ali amca maşallah e,
Tabii tabii. yetmiş maşallah.
<laughs>
ruhu olarak bayağı bir genç. E, yaşı da burada Tifidüzü'nde e, şu an e, Ali abi e, şu an en yaşlımız sensin herhalde.
En yaşlı benim.
Evet, evet. Allah uzun ömür versin.
Şimdi T V'de en yaşlı benim diyor. Benden yaşlı az yoktu, yoktu.
Yok gibi.
T V'de.
Değil mi? Ben şöyle düşünüyorum, bakıyorum.
Evet.
Altun abi var mı daha Ali abinden daha büyük?
Ee, bir Ali amca daha var ama e, o Hoca köyünde.
Ha bir Ali gel daha var.
O Höcek köyünde.
Evet.
Biz
Güzel köyünde.
Ama Tifidüzü'nde babam.
Tifidüzü'nde. Evet. Tifidüzü'nde en büyük Ali amcamız.
Evet.
Evet.
Ali amca, buradan e, gençlere ne söylemek istersin?
He?
Buradan gençlere ne söylemek istersin?
Gençlere mi?
Evet.
Gençlere diyorum, gençlerin sağlığını isterim. Sağlık olsun, iyi olsunlar, iyi geçsinler. Hepsini isterim.
Şimdi Ali amca kaç çocuğun var?
He?
Kaç çocuğun var?
Yedi.
Yedi çocuk var. Ee, kaçı kızı kaç erkek? Ben biliyorum da en az ekranda seyredenler bilmiyorlar. Kaç kız kaç erkek?
Ha. Dört.
Dört erkek, üç kız.
Üç kız.
Evet. Ee, hoca var. Hoca amcamız var.
Salih abi.
Salih amcamız var. Altun abi var. Tufan amca var.
Sefer.
Ee,
Sefer
Sefer.
Sefer amcamız var.
Evet.
Hayriye ablamız var.
ablamız var.
Var.
Fatma ablamız var.
Fatma ablamız var.
Kiraz ablamız var.
Bir de Kiraz ablamız var.
Evet.
Maşallah, maşallah. Şimdi bize e, Tufangil diyorlar.
Hı?
Biz Tufangil diyorlar bize ağırlıklı olarak. E, Tufangil'in işte Kazım'ı, Tufangil'in Tufangil sülalesi olarak.
Tufangil sülalesi.
Şimdi Tufangil, Tufan am dedemiz e, kaç kardeşler?
Öyle diyorlar.
Tuhan mı?
Evet, Tufan dedemiz.
Tuhan deden üç kardeşiydi.
Deden, Tufan dedemiz üç kardeş.
Üç kardeş.
Kaç kız kaç erkek?
İki kız bir erkek.
İki kız bir erkek. Yani Tufan dedem tek erkek.
Tek erkek.
Tek erkek. Kızlar ki-, kimlerdi?
Ee,
Anamız kimdi?
öteki kızların adını adını bilmiyorum ötekilerin ben.
Unuttu.
Evet.
Onlar çoktan ölmüş, onları bilmiyor.
Ben de, biz de hatırlamıyoruz. Ölmüşler.
Onları bilmiyoruz.
Anasının adını biliyorum, Cennet.
Tufan dedemizin annesinin ismi Cennet.
Adı deden Cennet.
Cennet.
Ee, baba
Babasının adı Salih miydi baba?
Babamı, babasının adı Salih.
ab, Salih.
Yani de, Tufan dedemizin babasının is-, annesinin ismi Cennet, babasının ismi Salih dedemiz.
Evet.
Peki bu Salih dedemiz bu Höcek köyünden mi, buradan mı yoksa başka yerden geldi mi?
Hoca köyünden.
Yine Höcek köyünden.
Aynı Hoca köyünde.
Peki bizim, e, Salih dedemiz nereden gelme veya onların böyle bir geçmişle alakalı bilginiz var mı?
Onu bilmiyor ama onu onu bilemiyor.
Onu bilmiyoruz. Ama Salih dediğimize kadar da yani biz şu an biz yıl kaç konuşuyoruz?
Evet.
bin sekiz yüzleri konuşuyoruz. bin sekiz yüz doksanları falan konuşuyoruz.
Ha, aynen, aynen öyle doğru.
Yani bin sekiz yüz doksan yıllarında yine, e, Tufan dediğimizin babası Salih dedemiz yine Höcek köyünde yaşıyordu.
Nereden geldiği belli değil yani.
Erkek.
Onu aslında bizim birkaç tarihçi abilerimiz var. Bizim bu Tifidüzü'nün, Höcek köyünün, e, geçmişiyle alakalı, hatta Osmanlı, Osmanlı'dan önce Selçuklu, Selçuklu'dan önceki burada yine bir yaşam vardı. Ee, var.
Varmış ama bizle alakalı mı onu bilmiyoruz.
Biz onun biz geçen bir programda bir dostumuzla böyle sohbet ettik. Onunla özel bir program yapacağız.
Evet.
Özellikle bu Tifi ile alakalı. Çünkü Tifi, e, hem Akkuş'tan da çok eski.
Doğru.
İsim olarak, yerleşim olarak da e, zaten Niksar, e, kale olduğu için, Niksar merkez olduğu için biz de Niksar'a çok yakınız önceki dönemlerde.
Hı, evet. Muhtemelen oraya bağlıydı.
Oraya bağlıydık. E, çok kez el değiştirmiş ama biz bununla alakalı güzel program yapacağız.
Çok iyi olur ya. Aslında geçmişimize bir zamanlar e, derneğimiz kitap e, yayınlamıştı. Bir emekli öğretmen sayesinde de galiba. Hatta şu anda kitap bende İstanbul'da duruyor. Orada yazıyor ama emin değiliz yani. Sadece tahmini ve eskilerin bazı insanlardan babam gibi duyumlara dayanarak yazılan sülaleler olarak.
Ama o Evet.
İşte Halil Uşak'ydı. Ona benzer aklıma gelen o. Ama bizim kesin olarak nereden geldiğimizi babam da dahil bilmiyor yani.
Öğreneceğiz. Şimdi bu çok eski soylu aileler var.
Evet inşallah.
Onların ellerinde bazı belgeler var. Çünkü Osmanlı arşivinde her şey kayıtlıdır.
Doğru.
Şimdi vergi verirken, bilmem ne yaparken, şunu yaparken oradan zaten yola çıkarak, e, bazı kişiler, bazı soylar bulunabiliyor.
İyi olur, çok iyi olur yani.
Onu, o ben senden o kitabı alayım, ben bir araştırayım.
Tabii.
O tarihçi amcayla da bir konuşacak. O, o çünkü o da kitap basılacak.
Yaklaşık otuz kırk tane daha otuz kırk tane o kitaptan dağılmıştı.
Hmm.
Bizim Akkuş'un Gökçebayırı olarak dağılmıştı.
Evet.
Hemen hemen herkeste de bilmiyorum duranlar da varsa bulursun. Bizde de ben Akkuş'ta, şey İstanbul'da var bir kitap bende.
Evet. Şimdi ben e, aynı zamanda <coughs> Gökçebayır Yönetim Kurulu üyesiyim. E, bizim derneğimizden, Gökçebayır Derneğimizden bir isteğin, bir arzun var mı?
Arzum hepinizin canınızın sağlığı. Hiçbir arzum yok.
Biz el yönetimi olarak, başkanımız Serkan Başkanımız yönetim kurulu olarak biz elimizden geldiğince hem Tifidüzü'ne hem Gökçebayır'a e, büyük destek vermeye çalışıyoruz. Elimizde imkan neyse onu yapmaya çalışıyoruz daha doğrusu.
Oldu. Oldu. Sağ olun. Allah, Allah razı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Şimdi e, Ali amca, siz kaç kardeşsiniz? Tufan amcamın kaç çocuğu var?
Bunu arkacı beşte beş oğlu vardı, üç kızı vardı.
Beş oğlan, üç kız vardı.
Üç kız vardı.
Evet. Şimdi e, en büyükleri Tuf- e, abin
En büyükleri Salih'di.
Salih. Salih amcamız en büyükleri. O da dedesinin ismini almış Salih amcam.
Ham,
Doğru. Oradan işte hatırlıyoruz biz onu.
Evet.
evet.
Salih.
Dedesinin ismini vermişler.
Evet. Ondan Salih amcadan sonra sen geliyorsun.
Ondan sonra Hamide vardı.
Ha, Hamide var.
Hamide.
Kız olarak büyük.
Ondan sonra ondan sonra Gülü vardı.
Kız olarak.
Gülü.
Güllü.
He. Ondan benden büyük o.
Güllü senden büyük mü Ali amca? He, bunu
Ondan
Hacı Usta'nın hanımı.
bilmiyordum.
ondan sonra ben varım. Kazım var. Kemal. Fat, Fat, Fatma, Ahmet amca.
Ahmet amca var. Fatma var. Fatma halam en küçükleri.
Evet.
Fatma halam en küçükleri maşallah.
Ha.
Ee, Tufan dedemiz, Salih dedemiz gani gani rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun.
Allah rahmet eylesin.
Ee, eşiniz Behiye halamız da Allah rahmetine kavuştu. Onu da Allah rahmet eylesin.
Amin.
Sağ ol.
Birkaç sene oldu Behiye halamızın vefat edilişi.
Üç sene oluyor.
Üç sene oldu mu?
Üçüncü seneye girecek işte. Yani Şubat'ta üç sene olmuş olacak.
Üç sene geçti.
Şubat üç sene oldu mu ya?
Üç, Şubat geldiğinde üç sene oldu.
Vay zaman.
İki buçuk seneye geçti işte üç sene.
Zaman çabuk geçiyor ya. Vallahi.
Maalesef yani evet.
Allah rahmet eylesin. Bizi de çok severdi.
Amin. Doğru.
Ee, biz çocukluğum Tifidüzü'nde geçtiği için e, Ali amcanın bakkalı vardı burada. Ee, biz bakkala gider, e, evet, e, leblebisini, lokumunu, püsküvitini devamlı e, hemen kapının yanındaydı.
Öyle hatırlarlar babamız daha çok. Doğru işte.
<laughs> Evet, ikram oluyordu.
İkram da o. Müşteri ikramdı.
Ee, Ali abi, e, büyük hizmetlerinin oldu Tifidüzü'ne, Tifi halkına, Gökçebayır'a, Höcekköy'üne.
Hı.
Allah razı olsun. Büyük emeklerin oldu.
Sağ ol.
Ee, çok hizmet etti.
Çok hizmet etti. Yaklaşık on beş yirmi seneye yakın hizmet etmiş oldu yani.
Vereyim sana mikrofonu.
Evet. on beş yirmi sene.
Evet. E, Altun abi Ali amcanın oğlu. E, en küçük oğlu, en yakışıklı oğlu.
En küçük oğlu. <laughs> Estağfurullah.
<laughs> e, Yenge Hanım. E, Yenge Hanım, siz kimlerdensiniz?
Evet.
Ben Kaşıkçı'dan Muharrem derler. Lakabı Kara Muharrem'in kızıyım.
Ha. O nereden geliyor?
Bizim şeyimiz, kökenimiz Tokat'ın e, e, Semenli şeyinden gelme. Hatta bizim e, Semenli dediğimiz Tokat'ın bir yöresinde gene aynı devam ediyor bizim. Tokat'ın yerlisiyiz biz.
Bir kısım akraba da o tarafta var yani.
Aynen. Semenoğlu derler bize.
Semenoğulları. Köklü bir aileye benziyor.
Semenoğullarındanız biz.
İsminden belli oluyor.
Yani öyle derler.
<laughs> Öyle derler.
Aynen.
<laughs> Evet, buradan e, bir isteğiniz, bir arzunuz veya derneğimizle alakalı bir isteğiniz var mı?
Derneğimizle alakası başarınız daim olsun.
Mikrofonu.
Gençlere çok yatırım yapın. Daha çocuk, daha çok çocuk okutun. Bunu isterim ben.
Değil mi?
Gençlere yatırımı gençlere yapın yani.
Evet.
Bunu isterim.
Yani gençleri memleketimize, güzel memleketimize çekmek gerekiyor.
Başarılı.
Onun yollarını bulmak lazım.
Aynen.
Ee, okutmak gerekiyor. Allah'a şükür mesela ben üç çocuğum var. Çok şükür üçü de üniversiteyi bitirdi. Ee, çocuklarımız gelişmiş olsun, kültürlü olsun.
Aynen.
Bu memlekete hayırlı insanlar olsun. Ve bir de bilmiyorum derneğimiz ne kadar bu işle alakalı olabilir ama sadece içimde bir yara olarak e, hep beraber mi nasıl yaparız ama onu bilemiyorum. E, okuduğumuz ilkokulun durumu malum, görmüşsünüzdür.
Evet.
E, maalesef bazı yerlere gittik, çok güzel yerler ama bizim okulumuz maalesef işler acısı. Ben buradan da çağrıda yapmak istiyorum. Orada okumuş, sınıf numarası olanlar, artık dernek çatısı altında mı, muhtarlık olarak mı, kaymakamlık olarak mı, tadilat olarak bizler de orada okuyanlar elimizden geleni yaparak orayı ve çevresini güzelleştirmek. İsteyen bu. Derneğimiz de bu konuda bize de yardımcı olursa ki onlar bizim önümüzde yürümesi lazım. Benim isteğim o. Şu anda memleketimizde eksik olarak en büyük eksik olarak ben onu görüyorum. Çünkü Akkuş'a giderken, gelirken, köyde dolaşırken içim acıyor ya.
Tabii hikayelerimiz var, anılarımız var, geçmişimiz var, her şeyimiz var. Bir de okul bizim buranın göz bebeğiydi. Ee, hemen birçok köylerden de okumaya geliyorlardı.
Yani
Önemli bir noktaydı. Evet, buradan da mesajımızı vermiş olduk.
tabii ki. Çünkü okul demek hayat demek. Belki oradan mezun olanlardan mühendisler olmuştur, şoför olmuştur, kaymakam olmuştur, öğretmenlerimiz, subaylarımız yetişmiştir. Hep oradan yetişti. Ve bu vesileyle de geçmişte bizi okutan, orada bizi öğretmenlik yapan bütün öğretmenlerimize de ellerinden öperim.
Genç. Bir de ben şey yapacağım Erol kardeş.
Evet, eğer
E, bu şey bizim derneğimiz çok büyük bir dernek. altı yedi köyün birleşimi bir Gökçebayır Derneği.
evet, daha fazla.
Ben e, kişi, kendi kişisel şeyimi söyleyeyim. Çok yetersiz görüyorum çocuklara. E, eğitime çok şey yani. E, çok az az aynen çok eksik, çok eksiklik var.
Eksikliğimiz, eksikliğimiz var yani.
Yani çocuklarımız yurt dışına gitmek istiyorlar.
İnşallah ileri zamanlarda olur.
Çok gerçekten pırıl pırıl çocuk gençlerimiz var. Kimisi ekonomik şeyinden gidemiyorlar. Bunu dernekten bekliyoruz biz bunu çocuklarımıza.
Tabii şimdi bunları bilirsek, kayıt altına alırsak e, mutlaka evet.
Ya bizler yaptık. Dernek olarak çok yetersiz buluyorum ben. Şahsım adına söylüyorum bunu. Ee, aynen.
Evet, buradan da iletmiş olduk.
Evet.
<laughs>
Genç.
Yani sizi biraz eleştirmiş olduk.
Yok, estağfurullah.
Yok yok.
<laughs> Olur mu? Hayır, hayır,
Eleştiriler de iyi yönlere gelir.
Eleştirmek anlamda deme, demedim yani.
hayır, olur mu? Olur mu? Çok güzel oluyor. Şimdi bunları ne kadar dile getirirsek o kadar aktif hale gelir.
Tabii ki
O
Yani pırıl pırıl
ya illaki
kadar e, su üstünde tutulur.
gerçekten.
Bir gündemde taşınırsa, gündemde oluşursa mutlaka da şimdi bir şey çok söylenirse yapılması gerekiyor zaten.
Aynen.
doğru, doğru.
Ama yetersiz. E, bunu birçok insan da dile getiriyor yani.
Değil mi?
Çünkü çok genç, çok pırıl pırıl
Gençlere yatırım olarak çok şey görüyorlar.
Evet.
gençlerimiz var yani.
Değerlendirmek lazım. E, özelliğine göre, kişiliğine göre, huyuna göre, ona göre bazı yollar e, gösterip Oradan yürümek gerekiyor. Çünkü bu e, birlik ve beraberliğimiz daim olsun diyoruz her zaman ama işte bunu söylerken de işini doldurmak lazım.
Aynen. Tabii tabii yani.
E, insanları bir araya getirmek gerekiyor.
Evet.
E, dediğim gibi özelliğine göre, kişiliğine göre, kuvvetine göre, durumuna göre, zekasına göre de önemli noktalara getirmek lazım, yetiştirmek gerekiyor.
Aynen do- doğru söylüyor.
İnsanlara fırsat verildiği zaman Erol kardeş çok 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 yani başarılı olacağına inanıyorum ben insanlarımızın.
Evet. Ya şimdi bazı gençler var, kendini gösteriyor, anlatıyor. Yani konuşmasıyla, hareketleriyle, bakış açısıyla, yapmış olduğu işle alakalı da kendini gösteriyor.
Evet.
Sadece dediğimiz gibi bazen tutmak lazım, yolu
Aynen.
Tutmak gerekiyor.
göstermek gerekiyor.
Bu da derneğe düşüyor işte.
İşte derneğe düşüyor, büyüklerimize düşüyor, e, derneğimize olan sponsorlarımıza düşüyor.
Bunu derneğe, derneğimize düşüyor. Aynen.
Çünkü bize insan lazım, genç lazım, eleman lazım, adam lazım.
Bunu
Şimdi birçok esnafımız var, birçok iş adamlarımız var. E, bunlar hep böyle yetişmiş eleman gerekiyor. Yani tutup da şimdi yirmi beş otuz yaşında bir adam yetiştiremiyorsun.
Aynen.
Aynen doğru söylüyorsun.
Ama genç bir adamı alıp okutup yetiştirdiği zaman bu sefer hem kendisi de faydalanmış oluyor, hem gelen kişi de faydalanmış oluyor, hem de memleketimiz de, Akkuş'umuz, Gökçebayır'ımız da faydalanmış oluyor.
Aynen.
Çok doğru söylüyor.
Evet.
Katılıyorum.
Tamam. Buradan mesajımız oldu.
Başarınız daim olsun Erol kardeş.
Evet, e, Tufangil'den Ali Erler amcamızla beraberdi. Güzel bir sohbet oldu, konuşma oldu. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bu güzel video oldu.
Sağ ol, Allah razı ol.
Bize de fırsat verdiğiniz için çok
Evet, buradan
Allah razı ol.
teşekkür ederim.
ne demek, sizden Allah razı olsun
Allah razı olsun sizlerden.
Sağ ol,
Başarınız daim
katıldığınız için.
sağ, sağ olun.
olsun.
Evet, e, Gökçebayır Yönetim Kurulu üyesi ben Erol Erler. Videolarımız tüm hızıyla devam edecek. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Kapat.
Beyazın mısın abi?
Ver.
Bas abi. Hala devam ediyor ama bak bir.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın Erol. Abi gözünüzü.